Arkadaşlar öncelikle hepinizin Rama, e, Kurban Bayramı mübarek olsun.
Hepsinin Ram- e, Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bugün Next Week at Freddy's'in inşallah son bölümünü çekeceğim artık. altı gecedir yani real gece. Bu oyunda gece altıyı geçmeye çalışıyorum ve geçemiyorum. Çünkü çok zor. Arkadaşlar bu oyun biraz karışık. O yüzden videoya başlamadan önce oyunu size kısaca özetlemek ve niye bu gecenin bu kadar zor olduğunu anlatmak istiyorum. Ama siz önceki videolardan oyunu biliyorsanız veya dinlemek istemiyorsanız ekrandaki dakikaya atlayabilirsiniz. Öncelikle oyunda kameralarda beş tane nokta göreceksiniz kırmızı. Bunlar ne onu anlatmak istiyorum. İlki Foxy. Foxy'yi diğer maskotlar aktive ediyor şuradaki konsoldan. O yüzden onlar o konsolun başındayken flash patlatıp onları uzaklaştırmanız gerekiyor. Diğer dört nokta ise dört tane odacık ve bu odacıkları bu şalterlerden kapatabiliyorsunuz. Server room bütün kamera ve bilgisayar bağlantılarının olduğu oda. O yüzden maskotlardan herhangi biri bu odaya girerse kameraya ve bilgisayara olan erişiminizi kesebilir. Bunun dışında kompresör odası ve güç odası var. Buradan da kompresörü veya gücü kapatabiliyorlar ve bunu arkanızdaki konsoldan yeniden açmanız gerekiyor. Ama bu yeniden açma işlemi de sisteme ekstra yük bindirdiği için kısa bir süreliğine enerjiniz çok hızlı düşmeye başlıyor. Son olarak Storage iki diye bir oda var. Depo iki ve burada da ikinci bir Foxy bulunuyor. Hasar görmüş bir Foxy. Bu da diğer Foxy gibi çalışıyor ama sadece Freddy bunu aktive edebiliyor. Ve bu Foxy'nin tek farkı yüzde yirmiye yakın bir enerjinizi çalıyor. Yani neredeyse o geceyi geçmeniz imkansız hale geliyor zaten. Evet, en kısa özetle oyun bu şekilde. Devam edebiliriz. Saçlarım falan komik duruyor olabilir. Umurumda değil. Şu an zaten derbeder bir moddayım. Artık gece altıyı geçip şu videoyu çıkartmam lazım. Bir haftadır video çıkartamadım. Yazık günah değil mi ya? Millet video bekliyor. İnsanlar, millet aç aç.
Çok şükür yarabbim.
Öncelikle şu kamerayı şöyle genişe almam lazım ki şurayı da görüyor. Aha, gördüğünüz üzere. Yani bu kameranın gördüğü yeri de görebiliyorum artık. Chica burada. Bonnie burada. Hop git bakayım. Şu an takip çok önemli. Freddy ile Cartcurt burada, Bonnie burada. Chica nereye gitti? Chica Kitchen'da, Freddy burada. Şey, Kitchen ne alaka lan? Chica burada. Burada mı lan? Şey, arcade'de. Freddy gitti. Nereye gitti mesela? Mesela nereye gitti yani? O da önemli biraz. Arcade'de mi? Olsun, Power Grid zaten şu an kapalı. Server room'a bakalım. Kapalı. Burada mısın lan? Değilsin. Chica sağdan yaklaşmakta.
Bonnie burada. Chica burada galiba. Evet. Bonnie nerede? Bonnie az önce buradaydın. Az önce buradaydın. Az önce. Freddy halen burada. Bonnie buraya doğru gelmekte. Chica gidiyor. Freddy neredeydi? Freddy hala aynı yerde. Okey. Tamam kardeş.
Tamam kardeşim.
Sen buradasın. Freddy gitmiş. Freddy nereye gitmiş? Freddy buraya gitmiş. Okey. Power grid. Power grid halen kapalı. İyi, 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 iyi.
İyi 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 iyi. İyi misin?
İyi, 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 iyi.
İyi iyi iyi.
Freddy kardeş neredesin? Server room'u kapatıyorum. Bu kapıyı açıp kompresör room'u açacağım. Chica buradaydı. Halen burada mı? Değil. Nerede acaba? Power grid'i açıyorum. Bu gene buraya mı geldi? Gelmemiş. O zaman Pirate Bay'de. Yani evet. Chica burada. Bir dakika. Şey nerede lan bu? Freddy burada. Bir dakika, neyi kaçırdım lan? Bonnie nerede? Tamam, Bonnie orada, sıkıntı yok o zaman. Chica nerede? Server'ımı açacağım da. Bunu niye yaptığımı sormayın. Bu kedi ekrana çıkınca bunu yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü bu şekilde çok run kaybettirdi bana bu. No. No. Peki. Bak orayı iki kapamışım mesela. Power Grid'e bakayım. Power Grid'i de kapatmıyorum şu anda. Çiğ şey Bonnie burada. Server Room, Power Grid, e, bu da burada zaten. Git. Enerjim kaç? elli dokuz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. E, Freddy burada, okey. Chica nerede? Server Room'u açıyorum. Bonnie en son buradaydı. Freddy de burada. Power Grid'i kapat. Chica gitti. Nereye gitti? Power Grid'de. Power Grid'i aç. Uuu, bir dakika. Bonnie orada, buraya aç.
Tamam. Burada mı? Değil. E nerede bu? Chica burada. Freddy nerede? Freddy Storage'da. Takip çok önemli bu oyunda arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nereye gitti bu? Chica da mı oradaydı? Aynen. Bonnie nerede? Bonnie burada. Kompresörümü açabilirim. Storage'u da açabilirim. Siz neredeydiniz? Buradaydınız ama Freddy gitmiş. Nereye? Server room'u kapat. Yakaladım. Oğlum yakalayamıyordum az daha. Yakalayamıyordum az daha. Chica Power Grid. Power Grid kapalı zaten. O yüzden hiçbir sorun yok şu anda. Şu an iyi gidiyorum gayet. Bonnie burada. Chica nerede? Chica burada. Freddy nerede? Freddy burada. Çok iyi. Çok çok iyi. Freddy de burada. Server room'u açabilirim. Chica neredeydi? Neredeydi? Chica sağda artık. Power Grid'i açabilirim. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Bonnie, Bonnie. Bonnie'yi kaybettik ve bu gerici bir durum aslında. Freddy burada. Bonnie nerede? Bonnie server room'da değil değil mi? Değil. Main Diner'da değil. Freddy orada. Bonnie neredesin? Şu an Bonnie beni... Aha. Bonnie. Okey. Of of. Ee, Freddy neredeydi? Freddy buradaydı. Gitmiş. Parts Service'de mi? Değil. Eastern Hallway'de değil. Kapat. Chica burada ama sanırım Freddy de solumda ya. Freddy nerede? Burada şu an biri yok. Lan nasıl kapanabiliyor? Gitti. Ne, ne oluyor şu an yani? Enerjim on altı mı? Neden? Niye ama ya? Hop son anda yakaladım. Saat kaç? dört elli bir.
Hop, son anda, son anda, son anda. Son anda gerçekten çok iyi oldu bu. Ee, şu an hmm, Bonnie nerede? Bonnie orada. Tamam, iyi, güzel. Chica orada. Server room'u açabilirim. Şarjım yedi saat beş on bir. Uf, çok yakınım geçmeye. Çok terledim de stresten yani aynı zamanda. Freddy sağda. Sen nereye gittin? Sen nereye gittin? Power Grid'e mi gittin? Server Room'a gittin. Server Room'u geri açayım. Senin o güzel hatırına. Sen oradasın. Tamam. Power Grid, Power Grid. Power Grid boş. dört enerjim. O da kapalıydı. S-, e, Power Grid'i kapatıp sağ kapıyı açabilirim şu anda. Sol kapıyı ne olur ne olmaz kapatacağım ve Western Hall Heavy. Ya bir bakayım. Geçtim. Açıyorum bu kapıyı. Kimse yok sanırım. Geçtik bu arada ya. Geçtik geçtik. Vallahi geçtik. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Çok zor oldu ama geçtim lan galiba. Lan kayıttayım değil mi? Kayıttayım değil mi? Kıl payı geçmiş olmam lazım. Ne olur. Bu arada şu an geçemediysem de geçtim sayarım. Hiç umurumda değil. Bir daha da oynamam. Ne olur ya. Lütfen. beş elli sekiz mi? beş elli sekiz mi? iki saniye lan. iki saniye ya. Şaka mı bu? Bu başıma iki, ikinci... Abi ya neden ya? Bu kadar zor olmak zorunda değil. Bu kadar zor olmak zorunda değil ya. Gerçekten ya. Terledim, yoruldum. Oğlum bir an çok ümitlendim. Bu, bunu yapamazsın ya. Suç lan bu. Bu bir kez daha deneyeceğim ama bunu yapamazsam ben önceki run'ı geçerli sayıp bir şekilde bu gece atlatacağım. Geçerli de çok sebebim var, lütfen yani bana güvenin.
Hop sen de geri gelmişsin. Bonnie, Bonnie nerede? Burada. Freddy solda, Chica sağda. Kedi çıkma ekranıma ne olur ya. No. Ya nasıl oluyor? Kompresörüm kapalı. Abi yok. Yok arkadaşlar, yok gerçekten. <laughs>
Ya sabır.
Kusura bakmayın ama ya olanı gördünüz mü? Kompresör room kapalıyken kompresör room'dan kapıları açıyor. Arkadaşlar şu an çok sinirliyim. Niye? Saat yirmi üç yirmi beş. Bakın ne göstereceğim. Ne diyor? iki bin yirmi beş sıfır altı sıfır yedi. Ay gün ters ya, yani sıfır yedi sıfır altı. yirmi elli otuz üç. Bak özellikler yirmi elli otuz üç. Kayda yirmi ellide başlamış. yirmi bir onda bitmiş. Burada bir sürü kayıtlar var. Saat yirmi üç yirmi altı. Ben iki buçuk saattir bu kodumun oyununu geçmeye çalışıyorum ama geçemedim. Niye? altı gündür her gece iki üç saat bu oyunda bu geceyi geçmeye çalışıyorum. Ama nafile, geçemedim, sinir oldum. Videonun en başını izlediğiniz o beş elli sekizden sonra iyice kafam attı. Ve birkaç bir şey yakaladım oyunda. Bak bu başıma sürekli geliyordu, ben de dalgınlıktan bir şeyleri unuttuğum için oluyor zannediyordum. Ama şu an klip aldım. Şu an kanıtlı bir şekilde duruyor. Neyden bahsediyorum, gelin izleyin. Bak şimdi bak. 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 İzliyoruz. Bonnie. Sol koridorda. Yani kompresör odasının önünde. Kompresör odası, kompresör odası da kapalı. Bak görüyorsunuz ya, kanıtlı görüyorsunuz değil mi? Bak videoyu hiç ileri sarmıyorum. Oynattım. Chica da burada. Gördüğünüz üzere. Oynatıyorum ya. Bak Bonnie geldi şu an kapıya. Kapıyı kapattım. Freddy nerede? Hadi onu da doğrulayalım. Freddy de burada, gördünüz mü? Yani kompresör odası boş ve kapalı. Bu cepte. Bunu, bunu cepte tutun. Aklınızda da tutun. Unutmayın. Peki şu an bütün animatronikler dışarıda iken ve kompresör odası da kilitli iken, kapalı iken sardım videoyu. Bakın hala kapalı. Closed. Gördünüz mü? Bakın izliyoruz. Halen kapalı kompresör odası. Yani açmadım. Hani açtın da o sıra mı içeri sıra yok. Ben hiç açmadım o andan itibaren.
Yani anladık.
Ne oldu? Kompresör kapandı birden. Ve kapılar açıldı.
Ya bu ne oğlum? Bu ne lan? Bozuk lan bu oyun. Ben nasıl geçeyim bu geceyi?
Ya sabır!
Ha, bu gecede de kapıları kapatamıyorum. Sonra Foxy geliyor, ölüyorum. Bu kadar.
Ya sabır!
Demem o ki arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben de kendime yediremedim yani, hani başarısız olduğum, geçemediğim bir geceyi içeriği YouTube'a yüklemek istemedim. O yüzden video gecikti altı gündür. altı gündür deniyorum bu geceyi geçmeyi. Ama gördüğünüz üzere yani elimden bir şey gelmiyor. O yüzden maalesef oyunu bitiremeyeceğim. YouTube'dan izleyerek bitireceğim. Üzgünüm. Ama suç bende değil. Siz de bana hak verirsiniz diye düşünüyorum. Next Week at Freddy's Full Walkthrough. Şu arkadaştan izleyeceğim. üç yüz izlenmiş videosu. Destek olalım, like atalım, bir şey yapalım. Yani helal olsun, nasıl geçmeye başarıyorsunuz ya. Bak bir de enerjisi, enerjiyi bitirmeden kazanıyor geceyi. Ben en iyi denemelerimde bile sürekli son ana kadar vaktimi kullanıyordum. Bak bu arkadaşın daha dokuz enerjisi var ya. Nasıl ya abi, nasıl ya? Neyse helal olsun. O tanrım bu ses. Ne o ses hocam, ne ola ki? Hmm. Evet. Vanalar patlamış. I always Bunlardan biri kapı için olmalı. Maybe I can find. Belki de bir vana bulabilirim diyor kapatmak için. Bul bakayım, ben izliyorum. Maalesef izliyorum. I don't think I'll find anything this far. Uzak. Buralarda bir şey bulacağımı sanmıyorum diyor. Bu taraflarda. Yanlış tarafta arıyorsun dostum diyor. İleri saracağım. Madem izliyoruz ileri sar, ileri sar, ileri sar, ileri sar. Evet evet vanayı buldu. Nerede buldu? Wow. That's it. This will probably do. İşte bu. Bu muhtemelen diyor işe yarar. Vanayı taktı. Kaldı diyor. Kapı kesinlikle açılmalı diyor. Aç şu lanet kapıyı, şuradan kaybol git, ben de şu oyunu bitireyim artık, başka oyunlar oynamak istiyorum. Bıktım bu oyundan. Evet kapıyı açtı.
Morning, Montana. I'm Heather Foster reporting live from outside of Freddy Fazbear's Pizza, where an early morning devastated the building.
Ha. Evet kaçtık. Ne diyor? The blow. Hale restoranı alevler içinde. Ne?
At approximately night, the intentionally identity undisclosed of his
Bu niye her fan oyununda, hatta orijinal oyunda da bir mekanı terk, yakıp terk etme mevzusu var? Anlamıyorum kadının dediklerinden bir şey şu an. Bu muydu? Bu kadar mıydı? Bu mu?
Unfortunately, the structure.
Bu kadar. Bu muydu? Next Week at Freddy's'in de bir fan yapımı FNAF'ın da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.